Açılsın halız. İnce ince şeriatı yaşayın. Tarikat kapıdan açılsın yolunuz. İnce ince şeriatı yaşayın. Tarikat kapıdan açılsın yolunuz.
Senden öğrendik bunca sırları, senden bize açıldı yolun. Senle beraber yürüdük yolları, senin himmetinle açıldı yolum. Senle beraber yürüdük yolu, senin himmetinle açıldı yolum.
Gidin ziyaret edin sağınızı, aşınız dostlar gönülden dağınızı. Makal edin bostanla bağınızı, Muhammed Ali'den açılsın gülüz. Çapa edin bostanla bağınızı, Muhammed Ali'den açılsın gülüz.
Hele marifetinle bize dön bizi, her halimizden gözedin bizi.
Candan öteye severiz sizi, senin himmetinle açılsın gülüm. Candan öteye severiz sizi can can, senin himmetinle açılsın gülüm.
Her gün beş tabağa Kur'an okuyun, şeyda bülbül gibi şakıyın. Yedi renk iplikten kumaş dokuyun. Pazarlarda sizin açılsın malınız. Yedi renk iplikten kumaş dokuyun. Pazarlarda sizin açılsın malınız.
Hele sen bilirsen ki o kuram, zülfün bir yanana tutup da araram. Sen de doğdun, sen de kalıram, senin himmetinle açılsın gönlüm. Sen de doğdum, sen de kalıram, senin himmetinle açılsın gönlüm.
Nefse küsüp ruha, ruh ile barışınız. Nefse küsüp ruhu ile barışınız. Gelin mürşidinize danışınız. Gönülden gönüle siz konuşunuz.
Hay hay.
Şems-i Razi der ki açılsın diliz. Gönülden gönüle siz konuşunuz.